Biraz Almanya çikolatası yiyelim ha?
Ay Elif. Ha, Elif olmaz. Hadi şu evimi çok merak ettim da yeni almadım buradan zaten.
Tamam geldim.
Dur geliyorum ya. Na. Ben geliyorum dur. Geldim. Hadi gidelim. Dur.
Bir dakika bavulumu çekeyim uçakta hadi gel.
Hemen şöyle.
Lan bizi arıyorlar burada. Gel. Hadi bin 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 bin. Hadi kızlar.
Uçağa binme süresi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uçak kalkmış üzere. Ay hadi hadi.
İyi gidiyoruz. Bir dakika şu kodu yazmam lazım. Rusya.
Gidiyoruz. Kronometreyi attım. Attım babacığım.
Onu da arttırayım. Gidiyoruz. Ben şu şeyi yüklemem lazım. Tamam. Dur. İstediğini yapabilirsin de otomatik gidiyor şu an.
Yemek yiyeceğim ben. Ya burası daha.
Hadi geliriz belki. Haberleri açayım bakayım. Bırak TV.
Oh be.
Kapattım açtım. Aha hayır.
Ne?
Bizi arıyorlar her yerde.
Neden?
Bilmiyorum. Baksanıza. Bak şunu kapat. Kapat. Ben kapat diyorum daha. Heh.
Aa, ben de bizi arıyorlar. Neden? Evet. Bir uçak kaçırdılar. Ama ben uçaklar Rusya'ya gidiyorlar. Onlar da herkes merak ediyorlar. Ay. Ya biz uçağımız saçı. Bak Elif ya.
Ne yapacağız ya?
Nerede bizi arıyorlar?
Rusya'ya gittiğimizi de biliyorlar.
Allah.
Başka kılıklara gerek.
Dur be.
Bir dakika.
Neden alıyor? Alıyor dedi.
Oğlum.
Aslında herkes sizi alıyor çünkü sizi merak ediyorlar.
Aa!
Siz öldünüz mü zannediyor.
Örümcek! Örümcek adam! Lan kaçsın, örümcek adam geldi.
Öldünüz mü zannediyor. Ah!
Aa! Aa!
Neden bir siyah adam var burada? Ne?
<laughs> Bir dakika durun durun.
Örümcek adam merhaba.
Ben sizi korkutmaya gelmedim. Ya neye geldim ya? Ben sizi kurtarmaya geldim. Rusya'ya gidiyorsunuz. Ben de Rusya'nın bazı ilçesine gidiyorum. He.
He, o zaman sağ.
Zaten uçak otomatik, ne yapıyorsun ya? İndi bile.
İndi, atladı uçaktan.
Neyse. Kodu yazdık da gitti.
Aa, ben hiç de atlamadım. Ne yaptım? Evet dur hemen. Ya ben acıktım ya.
Bir dakika ben de.
Ve bir gün sonra.
Ay bu kadar yolculuk sürmez yani. Hadi gel. Geldik galiba.
Ya ben hadi. Evet sayın seyirciler.
Dur be.
Rusça'ya gelmiş durumdayız. Rusça. Tada. Ah, gelmişiz hadi. Evimi çok merak ediyorum.
Ya bana mesaj atıp şey diyorlar bu şeyleri. Allah burası çok sıcaktır. Dikkat.
Uy, çok sıcak.
Bir dakika bavulumu alayım şuradan hemen.
Ondan.
Burada da bir evim vardı zaten benim. Bir dakika.
Aa, tane bana fay göndermiş.
O senin araban niye kilitli? Gel gel, benim arabamı çıkartacağız. O araba gider.
Ev.